Değerli Kanal Bey izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bugün Ankara Başkent Üniversitesi Hastanesi'nden Profesör Doktor Coşkun Aras Bey'i misafir edeceğiz. Coşkun Bey hoş geldiniz. Merhabalar, hoş bulduk. Çok teşekkürler. Kendileri anestezi ve rehabilitasyon uzmanı. Konumuz ise ağrılar ve tedavi yöntemleri. Öncelikle ben haftanın sözüyle girmek istiyorum. Müzisyen Bob Marley'in bir sözü var. Demiş ki, müziğin iyi bir yanı var. Size çarptığı zaman ağır hissetmiyorsunuz. Evet, <laughs> isterseniz bu sözle başlayalım. Daha sonra da ağrı nedir, oluşma nedenleri nedir? Konuşalım. Buyurun efendim, hoş geldiniz tekrar. Isırlık, sağ olun. Müzik tabii e, hepimizin ve çok her yerde ihtiyaç duyduğu bir şey. Ameliyathanede de bilirsiniz. Sürekli çalınır. E, otobüste giderken kulaklıklarla dinleriz. Ee, evde iş yapmaya çalıştığınızda olur. Bunun gibi müzik her yerde, maalesef ağrı da her yerde. Onun için ikisini birbirinin üzerine bindirmek aslında avantaj sağlıyor. Bob Marley'in söylediğinin eksik kaldığı kısım, e, yıllarca müzik ağrı tedavisinde kullanılan yöntemlerden bir tanesi. Belki doğu, doğrudan ağrının tedavisini sağlamıyor ama mental olarak kişileri rahatlatması nedeniyle de çok büyük avantaj sağlıyor. O evet. nedenle evet. ağrı tedavisinde bizim yardımcılarımızdan bir tanesi diyebiliriz detaylarında. İyi söz, sözcük o zaman güzel haftanın sözcüğü değil mi efendim? Sözü daha doğrusu. Hem Bob Kesinlikle. var hem müzik var. Hepsi bir arada. Tabii. Evet. Doğru, Ağrıyı da içeriyor. Hepsini içeriyor, içeren bir evet. şey. Peki o zaman biraz önce bahsetmiştim size ağrı nedir isterseniz seyircilerimize bahsedelim çok çeşitli ağrı var ama oluşma nedenlerini şöyle genel hatlarıyla belirtirseniz çok seviniriz. Buyurun efendim. Ağrı aslında bir çığlık olarak değerlendirilebilir. Ee, Dünya Sağlık Örgütü'nün ağrı tanımına baktığınızda herhangi bir nedenle vücut bir yerde problem yaşıyorsa, o bölgede oluşturduğu reaksiyonu beyne iletilmesini sağlayan sistem. Bu hem duygusal hissetmeyle alakalı, canınızın acıdığını hissetmek, hem duygusal yani moralinizin bozulduğunu da hissetmenizi sağlıyor. Ee, hem de genel olarak bakıldığında bilişsel bir şey. Yukarıya isteyerek iletilen bir şey olması hani istemediğinizi iletebilseydiniz o zaman sorun olurdu. Bilgiyi ileten bir sistem abi. Ben kolumu masaya dayıyorum. Dayadığımda o bölgede biraz sonra bir ağrı oluşuyor. Bunun oluşmasının sebebi vücut diyor ki Bak Coşkun dikkat et, sen oraya baskı yapıyorsun, oradaki damar dolaşımı düzgün değil, bozuldu. Bunu hisset ve orayı kaldır ve ben o şekilde refleks olarak yaşıyorum. Ağrı aslında yaşamsal bir şey, yaşayabilmemizi sağlayan bir durum. Geri bildir. Evet. Aynı zamanda di şöyle diyebiliriz Coşkun Bey, yani bu ağrı ve acının başlangıcı aslında daha büyük travmaları ve kazalarda önleyici aynı zamanda, tembih de olabilir değil mi efendim? Tamamen uyarı, vücudun korunun, kendisini korumasına yönelik olan bir sistem. Evet. Ağrı olmazsa yaşamamız, uzun süreli yaşamamız çok mümkün maalesef değil. Çok büyük hasarlar görmeniz söz konusu olacak. Peki çeşitleri nelerdir? İsterseniz çeşitlerine girelim. Ağrının bir sürü çeşidi var. Çok dallandırıp, odaklandırabilmek mümkün maalesef. Ama biz bunu kabaca oluşumuna göre, ağrıyı hissetmeye göre e, değerlendiriyoruz. Özellikle e, oluşumunda iki tane farklı mekanizma var. Bunlar bizim için çok önemli ve tedavilerimizi bunların üzerinden yapmamız lazım. Genellikle de bunları yönlendirebilmek, yönetebilmek de çok kolay olmuyor. Kronik ağrının üzerinde hani akut ağrı diye söylediğimiz şey bir travma, bir tıkanıklık, bir baskı olduğu durumlarda vücudun korunma mekanizması diye söylediğimiz şey, kronik ağrı diye söylediğimizde, Artık bu mekanizma otomatik olarak aktif hale gelmiş oluyor. Ve otomatikleşmiş bu yanıt artık korunmadan ziyade kişiyi daha da hasta pozisyonuna getiriyor. Zaten bizim asıl tedavi etmek istediğimiz kısım kronik ağrı tedavisinde kullandığımız e, yöntemler oluyor. Burada neler var? İki tip e, ağrımız var. Bir tanesi ağrı reseptörlerimiz var vücudumuzda. Biraz önce söylediğimiz kolumu koyduğumda baskı altında kalan yerde alıcılar var. Bu alıcılar baskı altında kaldığında vücuda bağırıyor. Diyor ki bak burada ağrı oluşturan bazı şeyler salgılandı. Burada problem var burayı çöz. Buna duyusal ağrı ya da e, reseptörlerle bağlantılı olan ağrı, alıcılarla bağlantılı olan ağrı diye söylüyoruz. İkincisi de sinir dokunun doğrudan hasar gördüğü durumlarda sinirin kesilmiş olması, ezilmiş olması, işte zona gibi hastalıklarla e, virüsün o bölgeyi tahrip etmesi, o siniri etkileyen damarların özellikle şeker hastalığında olduğu gibi tıkanması gibi durumlarda doku yine bağırıyor. Ben burada beslenemiyorum. Ancak burada bir alıcı yok. Burada doğrudan elektrik kablolarını etkilen, etki eden bir şey e, ağrı oluşuyor. Ve bunun üçüncüsü de bunların ikisinin birlikte gördüğü, görüldüğü durumlar. Bunları ayırt ederek tedavi etmeye çalışmak en doğrusu aslında. Evet. Peki burada algoloji hangi şeyde devreye giriyor tedavide? Algoloji dediğimiz nedir? İsterseniz biraz da ondan bahsedelim. Tekniğiyle, algoloji, tedavisiyle. Algoloji, ağrı bilimi aslında. Ağrı tedavisiyle ilgilenen bilim dalı olarak e, kabul ediliyor. Yıllardır ülkemizde de var, dünyada da uzun zamandır e, var olan bir bilim dalı ancak maalesef yeteri kadar bilinmiyor. İşte sizin gibi değerli e, yapımcıların sayesinde gittikçe artan bir e, farkındalık oluşmaya başladı. Çünkü ağrı tedavisi hastalık tedavisinden oldukça farklı. Yani herhangi bir nedenle hastalığı olan kalp olabilir, malin hastalıklar olabilir, bağırsak problemleri olabilir vücutta bozulmalara bağlı, dejenerasyonlara bağlı, kemik erimelerine, kemik kırılmalarına bağlı olan ağrılarda da e, ha, o bölgeyi tedavi edebilirsiniz. Hastalığı tedavi edebilirsiniz. İşte kanseri vardır, kanserini tedavi edebilirsiniz hastanın. Evet. Ancak ağrısı geçmeyebilir. Hatta bunun üzerine siz ek ağrılar oluşturabilirsiniz. Yani orada kanser hastalığı için kullanılan ilaçların kendileri ağrı yapabilir ya da yapılan cerrahiye bağlı ağrılar oluşabilir. Burada ağrıyı da ayrıca tedavi etmek gerekiyor. En önemli nokta ağrı hastalıktan tamamen bağımsız olabiliyor. Yani hastalarımız bazen zannediyorlar ki biz işte belinde ciddi kırıklarla, eğilmelerle, dönmelerle gelen hastalar var. O hastalara iğne yapıyoruz. Enjeksiyonla ağrılarının tamamen geçtiğini görüyoruz. Hasta zannediyor ki biz o iğneyi yaptığımızda Orası tamamen düzeldi. İşte hani 18 yaşında tamamen sağlıklı bir alana dönüştü. Ne yazık ki bunlar geçerli olmayabilir. Ağrı tedavisi yaptığımız dönemde biz oradaki ağrıyı tedavi ediyoruz. Ancak alttaki problemlere mutlaka dikkat etmek lazım. Kimler tedavi edilebilir? Herkes edilebilir. Yalnız bu var olan bir problem varsa kol kırıksa benim onu o hastamızın ağrısını geçirmem çok doğru ve yeterli değil. Neden? Çünkü o kırığın da tedavi edilmiş olması lazım. Evet, Ama kırık evet. tedavi oldu. Sonrasında hastamızın ağrısı devam ediyorsa ki olabiliyor. O durumlarda ağrı bölümleri hastalarımıza destek olabiliyor. Yani ağrının tipi, yeri, yerleşimi bizim tedavilerimizi değiştirebiliyor. Burada hastalarımızı kısıtlamaya gerek yok. Kronik ve hastayı zorlayan bir ağrı varsa mutlaka değerlendirilmeli ve tedavisini yapmaya çalışmalıyız. Peki Coşkun Bey ağrı politikleri hakkında ne diyeceksiniz? Türkiye'deki yaygınlığı gerek şehir hastanelerinde devlet özel sektörde çok sağlık gelişti son dönemlerde ama ağrı evet, politikleri evet. hangi durumda bu konuda biraz bilgi verir misiniz lütfen? Çok şükür ki çok gelişti. Ee, yıllardır bu hani şeyin camianın içerisinde olmak benim için çok büyük bir gurur, çok değerli, çok kıymetli hocalarımızla birlikte bir şeyler yapabilmiş olmak çok mutlu ediyor beni. 1985'te ee, 1985'te İstanbul'da ilk ağrı kliniği açılıyor ama ondan sonra gittikçe e, artmasını bekliyorsunuz. Ancak ne yazık ki 2010'lu yıllara kadar sayılar hala çok azken 2010'dan itibaren ağrı yandalı oluşmaya başlaması ağrı tedavisinin gittikçe e, yaygınlaşması hem hekimlerin hem hastaların farkındalığının artık talebin oluşmaya başladığını gördüğümüzde Fakültelerde bölümlerin da... açılması değil mi efendim? Aynen öyle. Ee, hem devlet e, bünyesinde, hem üniversiteler bünyesinde, hem de özel sektör içerisinde evet. ara tedavi ile alakalı birçok alanda e, eğitimler oluştu ve kurumlar, üniteler kuruldu. Anabilim da, bilim dalları diyelim, bilim dalları kuruldu. Bunlar da tabii elimizi çok güçlendi. Biraz da multidisipliner yani. Her bölümden insanlar, uzmanlar değil mi efendim? Mesela siz anestezi, rehabilitasyon uzmanı, ortopedistler, nörologlar. Çok branştan insanlar e, katkı yapıyor buraya bildiğim kadarıyla. Ağrı, ted ağrı tedavisinin temeli hastanın ağrısının biraz önce geçmesine yönelik. Mesela bizim hastanemizin en büyük avantajlarından bir tanesi... Ben ee, diğer bölümlerle hemen iletişim kurabilecek pozisyonda yerleşmiş olduğumuz için hasta geliyor. Bir alt katımızda ortopedi var, aynı katımızda beyin cerrahisi var, yakın e, bölgede fizik tedavi ekibi var. Hepsiyle bağlantı kurabiliyorum. Ağrı bölümünün asıl görevlerinden bir tanesi hastanın ağrısını bir an önce geçmesini sağlamak. Yani ne ben ne? Hep, hep biraz da onun bizim yaptığımızla geçecek diye düşünmek doğru değil. Alttaki problemin farkına varıp onun üzerine bir şeyler yapmak gerekiyor. Ee, bazı alanlarda çok yeterlilik veya farkındalık olmadığı dönemlerde o zaman hastaların ağrısı geçmiyor. Ve bunları hızlı hızlı yöneterek hastaları mutlu etmeye çalışmak. Ağrı bölümündeki asıl hedefimiz hastaların ağrılarının bir an önce geçmesini sağlamaya çalışmak. Tabii. Çünkü Hiç bu olacak. arada ana hastalığı da tedavi olumlu. etmemiz olumlu, olumlu olacak. Peki bu arada alternatif tıptan ne diyeceksiniz? Ağrıda çok kullanılıyor. Akapunktur <laughs> dahil. Bu konuda görüşleriniz evet. nelerdir? Bir de e, kronik ağrılarda bilişsel davranış teknikleri de kullanılmaya başladı son dönemlerde. İsterseniz Peki, biraz da bunlara değinelim. Aslında alternatif tıp demiyoruz artık. <laughs> Bunu daha çok geleneksel, geleneksel ve tamamlayıcı tıp diyoruz. Çünkü alternatif biri öbürünün alternatifi değil. değil Alttaki doğru. sebebi çözmek lazım. Birisi modern teknikler kullanılarak yapılan yöntemler, birisi de geleneksel daha önceden yapılmış ve yararlı olduğu gösterilmiş yöntemlerin kullanılmasıyla yapılan tedavi uygulamaları. İkisinin de gerçekten çok yararlı olduğunu görüyoruz ve yani ikisini de uygulayan bir hekim olarak çok büyük avantaj hissediyorum kendimde. Çünkü birinin eksik olduğunu fark ettiğinizde öbürüyle tamamlayabilme ve hızlı tamamlayabilme potansiyeliniz oluyor. Bu çok büyük bir avantaj. Sağlık Bakanı da zaten... Lafas lafa giriyorum bu, bu, kusura bakmayın. Terminolojiyi doğru kullanmaya başlattı Türkiye'de. Tamamlayıcı tıp dedi çok da doğru değil mi efendim? Tabi tabi tabi. Önce modern tekniklerle bakıyoruz. Nedir? MR'ını görüyoruz. Ultrasonla inceliyoruz. Kan tetkiklerini yapıyoruz hastalarımızın. Tomografi gerekirse diğer bölümlerle konsültasyonlar. Sonrasında neler olduğunu fark edip neler uygulanabileceği hakkında yorumlar yaparak tedaviye organize edip devam ediyoruz. Biz mesela ee, geleneksel uygulamalar içerisinde ozon tedavisi, akupunktur, işte prototerapi gibi işte bilgisayar tedaviler diye söylediniz. Onların hepsini uygulamak çok doğru ve bunlar gittikçe de artan uygulamalar. Neden? Çünkü yararlı oldukları potansiyellerinin güçlü olduğunu görüp bunları kombine ederek kullanmaya çalışıyoruz. Bilişsel tedavi diye söylediğinizde bilişsel tedavi bu işin olmazsa olmazı. Bilişsel yani hastanın bilincine hitap eden şeylerden bir tanesi. Biz burada ne yapıyoruz? Yaptığımız şey şu: Hastanın neden ağrı hissettiğini bilmesini sağlamaya çalışıyoruz. Neden ağrı hissettiğini bilirse kabul içine onu yani dayanabilme potansiyelini anlatmamız lazım. Ona yönelik ilaçları kullanmayı kabul ettirebilmek kolaylaşıyor biz bunu anlattığımızda. Mesela uyuşturucu gruptan bir ilaç veriyoruz hastamıza. Uyuşturucu kullanacak mıyım bundan sonra diye söylüyor. E, bu ömür boyu mu kullanmam lazım ba bağımlı olacağım çünkü e, bağımlı olmak zorunda değil bunu anlatmanız lazım hastaya bağımlı olunacak ille de bağımlı olacaksınız diye düşünmemek lazım e, veya o ilacın nasıl kullanılacağını düzgün bir şekilde anlatırsanız hastanın kafasına yerleşirse belki bir tane kullanacağı yani beş tane kullanmak yerine tek ilaçla halledebilme potansiyeliniz oluyor ya da evet. ağrının oluşmasını engelleyecek şeyler bir hastamızda başımıza geldiği için söyleyeyim. Hastamız geldi dizinin altında ağrı hissediyorum diye. Çorabını çok sıkı taktığı için oradan geçen bir sinirin ezilmesine bağlı olarak ayağında çok ciddi ağrıları var. Oraya bir tane pet koydurduk hiç ağrısı kalmadı Bir şey vermenize de gerekiyor. Ama hastayı bilinçlendirmek. tabii hikaye önemli. Diyorum. Hikaye Kesinlikle. çok önemli. Artı dediğiniz gibi bilinçlendirirken eğer bilinçaltı kirliyse onu da çözmek lazım. Yani bilinçaltında ilmeden bilinçaltında bunu çözmek de çok doğru değil, değil mi efendim? Yok. Yani mesela bağımlılık varsa, sigara bağımlı olduğu gibi, kirli Elbette. bilinçli kişiyle temiz bilinçaltı temiz olan arasında çok fark var. Ağrıda Elbette. da aynı. Geçmişte Burada yaşanan da travmalar, var. değil mi? Önyargılar, bunların hepsini aşmak lazım. Mutlaka hem psikoterapi hem psikiyatrik tedaviler. Hipnotik telkinler çok kıymetli ağrı tedavisinde. Bunlarla bile ağrıların büyük bir kısmının azaltılabilmesi mümkün. Ama biz burada uygulamadığımız için hani hipnotik tedavileri falan yapmıyoruz ancak farkındalığı oluşturmak, bunların hepsi bilincin içerisine gömülü olan sistemler olduğu için farkındalığı oluşturmak o alttaki bütün yapıların sarsılmasını sağlıyor ama bunlarla birlikte devam edebilmek imkanı olursa elbette mükemmel olur. Tabii bir de ya yani bilinçli olmanın yanında işe de hakim olmak lazım. Yani hekim olsak bile karşılık güven esas diye ben hep düşünüyorum. Yıllardır ameliyatlarımızda ben girdiğimde genel cerrah olarak anestezi hekimi uzman arkadaşlarımız, kardeşlerimiz uyutmadan önce muhakkak hastalarıyla bir göz göze gelmek, elini tutmak anestezi öncesi ameliyata giriş ve çıkışını çok rahat ettirdiğini biliyorum. Ki bunu da ben hayatımda ilk kez ameliyat genel anestezi aldım. Sizle yaşadım. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum Mehmet Haber Hoca ve genel cerrahi ekibine. Siz de oradaydınız. Safrakesi yani. ameliyatından sonra da ayağındaki sorunu siz çözdünüz. Çok teşekkür ediyorum. İsterseniz ne yaptınız onu da bir bahsedelim. Yani bir ayak ağrısında kronik geçmeyen bir ağrıda yapılan neydi benim için? Çok Şimdi rahatladım çünkü. Sizinki çok ideal koşullarda oldu desem çok içime sinerek söylemiş olmam açıkçası. Ama çok şükür ki başarılı bir girişim oldu. Şimdi ayak ağrısı, ayak bileği çevresinde çok ciddi ağrılar olabilme potansiyeli var. Orada kasların kemiğe yapıştığı bölgeler. Hele de sizin gibi hem atletik sporla alakalı hem evet. e, ekstra e, sporlarla ilgilenen birisi olunca zorlamışsınız o bölgeyi. İşte zorlanan durumlarda o bölgelerde bazen e, vücudun aşırı reaksiyonu var. Bağırıyor diyor ki burada dikkat etmek lazım. Burayı zorluyorsun. O durumlarda o bölgedeki o reaksiyonu söndürebilecek e, girişimsel yöntemler var. Ozonlu, steroidli, kortizon tarzında enjeksiyonlar. Bazen de çok kronik ağrılar oluyor ve bunlar o reaksiyonun sönmesinden çok biraz önce söylediğim sinir hasarının olduğu bölgeler. O zaman da sinirleri de bir şeyler ekliyoruz. Sinirleri de rahatlatmaya çalışıyoruz. Ama çok kronikse ve gerçekten çok ciddi dejenerasyonlar varsa o sinirlerin duysal kısmını tamamen ortadan kaldırmaya çalışıyoruz ve hastaların ağrıyı hissetmemesini sağlamaya çalışıyoruz. Ama tabii burada önemli noktalardan bir tanesi ağrıyı hissetmeyince çok güzel olmuyor her şey. Çünkü eğer hastaya doğru düzgün bilgilendirmemiş olursak o zaman ne olacak? Ayakta ciddi deformasyonlar olacak ve hasta onu da hissetmeyecek. Onun için korumaya yönelik öneriler de mutlaka. Evet, travmayı yenileyebilir, çok özgüven olabilir değil mi efendim? Hepsi üst üste binebilir. Evet, ben bu haftanın sözcü olarak miyajiyi aldım. Miyacı bildiğimiz gibi Adele ve ya Adele gruplarında görülen ağrı ve hassasiyet. Miyacı konusunda ne diyeceksiniz? Ee, Miyacı maalesef Türk gibi spora başla ama İngiliz gibi devam et lafın. Türkiye'de en çok görüldüğü kısım. Ee, bütün ka kas ağrısı demek aslında. Kaslarda oluşan ağrı. Evet. Ee, bu kasların rahatlamasını sağlamaya yönelik egzersizler var. Biz Hani klasik hep herkes bir spor salonuna yazılır ama spor salonuna yazıldıktan sonra bir, birinci hafta, ikinci hafta gider sonra gitmez. Böyle yapmayalım. Keşke herkes düzenli olarak spor yapabilse, düzenli olarak spor olmasa bile hareket edebilse onlar çok güzel olur. Burada dikkat etmek gereken önemli noktalardan bir tanesi özellikle ülkemizde ben çok sık görüyorum yurt dışındaki... Ee, potansiyeli çok bilmiyorum ama ülkemiz için her ne kadar güneş ülkesi olsak da D vitaminimiz çok düşük. Bunların düzgün olması lazım. Magnezyum seviyelerimiz çok düşük. Bunların normal olması lazım. Bunları iyi seviyelerde tutmak hastalarımız için çok büyük avantaj sağlayacak. Özellikle kas, kemik ve ee... Bunun yanında da ek yararları da kardiyovasküler sistemle alakalı ciddi yararları olan vitamin ve mineraller bunları mutlaka desteklemek gerekiyor diye düşünüyorum. Düşünüyorsunuz. Bu arada ben bir katkı yapmak istiyorum Coşkun Bey. Özellikle çok yürüyen bir kişi olarak sonra Türkiye'de de yürüyüşler çok arttı. Gerek doğa yürüyüşleri gerek şehir içi yürüyüşler. Ya, evet. e, burada çok biliyorsunuz piyasada çok pahalı ara, ayakkabılar var, markalar var iddialılar. Tabanlarımız çok şöyle böyle falan ama maalesef ben bu ayakkabıların çoğunu inceliyorum. Ayakkabının tabanı çok iddialı olabilir ama ayakkabının içinin tabanı çok zayıf. Onun için ben seyircilerimize, yürüyüşü seven seyircilerimize çok çok pahalı ayakkabı almaktansa alın ama içine muhakkak özel bir tabanlık. Güzel her yerde satılıyor. E, ayağın tabanının içini yapışan, bastıkça yumuşayan, ayağın şeklini alan tabanlıklarda. Ben önermiş olacağım. E programın sonuna doğru geliyoruz. İsterseniz sizin son sözlerinizi alalım. Ben kültür panomuzda programımızı kapatacağım efendim. Sağ olun. Buyurun. Teşekkürler. Ben de çok keyif aldım programdan. Ellerinize sağlık. Gerçekten bu farkındalığı oluşturmak çok önemli. E, ağrı kliniklerinin ağrı tedavisiyle e, ilgilenen ekiplerin olduğunu bilmek hastaların rahatlamasını sağlayacaktır diye düşünüyorum. Sadece hastaların değil, Hasta yakınlarının, hasta hekimlerinin, tedavi merkezlerinin de işini çok rahatlatan bir durum. Çünkü düşünün bir hastaya tedavi yapmak istiyorsunuz. İşte kemoterapi vereceksiniz ağrıdan dolayı hasta gidemiyor. Diyaliz yapmak istiyorsunuz, diyalizi yarıda sonlandırıyorsunuz. Bu hasta tedavisini doğru düzgün alamıyor ki normal yaşamını düzgün sürdürebilsin. O nedenle ağrı tedavisi çok kritik. Ağrı tedavisi konuştuğumuz şeylerden birisi de bir kişilik tedavi değil. Siz bir hastanın ağrısını tedavi ettiğinizde hem yakınlarını hem yani kendisinden çok uzakta bile olsa, çok farklı bir ülkede bile olsa her telefonda ağrıdan yakınan bir yakınının olması insanları zora sokacaktır. Mutlaka ağrıyı tedavi etmek lazım. Hastalarımız bazen geliyorlar işte ee, bu ağrıyla yaşamayı öğreneceksin. Ağrıyla yaşamayı öğrenmek diye bir şey kabul edilebilir olduğunu insani koşullarda düşünmemek lazım. Ee, onun için yapılabilecek çok şey var ve bununla alakalı yapılı, bunları yapabilecek de çok yol olduğunu bilmek gerekiyor. Bazen zor olabiliyor. Gerçekten de çok bize elimizi kolumuzu bağlayabiliyor. Yaştan, hastalıktan bağımsız. Ee, ancak bunların mutlaka üzerine gitmek lazım. Ağrı tedavisi, e, Hipokrat'ın bir lafı var. Ağrıyı dindirmek ilahi bir sanattır diye. Gerçekten öyle. Ağrıyı dindirdiğinizde çok büyük şeyleri başardığınızı hem hissediyorsunuz hem yaşıyorsunuz. O nedenle elimizden geleni bütün hastalarımız için yapmaya çalışıyoruz. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Burada son bir söz de ben söylemek istiyorum. Yakında yaşadığım için mesela sağ ayağımdaki Freiberg kronik bir sendrom varken sol ayağımdaki fasiyeti sizin işte tedavi ettiğiniz o ağrıyı unutturdu. Ama bunların hepsi safra kesesi ağrımı da unutturmuştu. Ama hepsini bir arada çözdük. Yani konforlu bir yaşam için hepsini çözmek gerektiğini seyircilerimize aktarmak istiyorum. Çok sağ olun, çok teşekkürler. İnşallah bir başka programda tekrar görüşmek dileklerimizle. Teşekkürler. Sağ, sağ olun. Kolay Değerli kanal ve izleyicileri, bu programımızı da yine haftanın kültür panosuyla kapatıyoruz. Festival olarak Maksimum Gençlik Festivali var. Atana katılıyor. Mert Demir var. Suflenin katılacağı bir festival. 6 Ekim'de Oran Açık Hava sahnesinde Ankara'da saat 16'da. Spor olarak yine dünyayı dolaşıyor Harlem basketbol takımı Globe Trotters. 12 Ekim Perşembe günü de İstanbul'da olacaklar. Volkswagen Arena'da saat 19'da. Kitap olarak da kronik ağrı başlıklı bir kitap adı. Yaşanmış örnekler, pratik öneriler, uygulamalar bu kitapta var. Yabancı bir yazarın editörlüğünü yaptığı Franz Kohl'un yaptığı bir kitap. Kural dışı tarafından basılmış. Ağrı çeken insanların bu kitaba bir göz atmalarını tavsiye ediyorum. Tekrar görüşmek dileklerimizle.